Amasya Gümüşhacıköy'e bağlı Maden Köyü'ndeyiz. Karşımızda Maden Cami duruyor. Caminin temelleri olsun, duvarları olsun mübadele zamanı giden Rumlardan kalmaymış. Şimdi camiye doğru yaklaşıyoruz. Kilisenin direklerini görebiliyoruz dışarıdan. Rumlardan kalma kiliseymişti. Bizimkiler geldiği zaman camiye dönüştürmüşler. Çevresi falan süper bakılmış. Bunlar da kilisenin kalıntıları. Birçok mübadil köyü gezdim. Çoğu mübadil köyünün kilisesinden olsun, camisinden olsun daha bakımlı.
Evi orada mı?
Geldikten birkaç yıl sonra camiye çevirmişler. Evet, burada da kiliseden kalma kitabeler, mezar taşları güzel bir şekilde koruma altına alınmış. Muhtemelen saat kulesinin olduğu yere de minare yapmışlar.
Kilitli herhalde, giremiyoruz.